Ya böyle bir şey nasıl göz yumarsın Erdem?
Hayatım bir sakinlersen.
Ya neyine sakinliğim ya neyine sakinliğim?
Ömür, bir çocuk gibi azarlamayı kesip bir izin verirsen izah edeceğiz. Bak bilmediğin şeyler var, tamam mı?
Size inanmıyorum. Bunun olabileceğine gerçekten inanmıyorum. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Mazeretlerinizi kendinize saklayın.
Ömürcüğüm bir dinler misin?
Aylin tamam. Ben ilgileniyorum, tamam. Ömür.
Gelme peşimden.
Durur musun?
Böyle bir şeyi nasıl benden saklarsın? Nasıl desteklersin?
Desteklediğim falan yok. Ben de yeni öğrendim. Hazmetmeye çalışıyorum.
Hazmedeceğiz bunu yani.
Ömür bir sakin olur musun?
Ya olamam ya olamam.
Bebeğim şşt, şşt, tamam tamam bak. Beni görmeye tahammülün yok madem. Ben giderim. Tamam mı? Bak sen başını alıp bu evden böyle gidemezsin.
Erdem bırak, kalırsam çıldıracağım, bırak.
Bak.